Brawl Stars ama beni öldüren savaşçıya dönüşüyorum. Evet arkadaşlar, konseptimiz şöyle. Mesela ben Bonnie ile oynuyorum ya. Gerçi Bonnie'nin kupası düşük diye göstereyim şimdi. Mesela ben Chuck'la oynuyorum. Beni geldi Gale öldürdü. Ben gidiyorum Gale seçiyorum. Tek hesaplaşmada yapacağız bunu. Ben öldüren karakteri seçiyorum. Gale öldürdüyse ben Gale'ı seçiyorum mesela. Ee, şu iki tane sıfır kupayı bir sonraki videoda kasacağım. yüz kupaya. Larry Lawrie iyidir. Larry Lawrie ile başlayalım. Aa, yanlış başladım arkadaşlar, pardon. E, tamam. Giriyoruz. O mağara arasıymış. O zaman neyse girelim. Evet. Bu arada beni öldüren savaşçı bende yoksa o enderlikte bir savaşçıyı seçiyorum. Ama Kazı öldürmez inşallah beni, o sıkıntı olur. Neyse, Kazı öldürürse de efsanevi bir tane savaşçıyı seçerim. O da ultra efsanevi sonuçta. Kazam yok benim. Şurada Cini var. Cin. Bunu alırız herhalde ya. Kolay. Şu kim? Bibi. Bunu da alırız. Gel. Lan. Değmiyor. <coughs> Çok güzel. Beni ileri ittirdi. Beni ileri ittirmemiş olsa da ölmüştüm. Beni yakalayacaktım. Şöyle giriyor gibi yapıyoruz. Tak. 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 Tam orada değilmiş. Kazanırsak aynı karakterden devam ediyoruz bu arada. Ya elim tak takılıyor ya şu habire. Mavi hareket butonuna. Şöyle oluyor, kayıyor. Oh, üzerime atlıyor sandım kaza. Gerçi üzerime de atlayamaz da. Şöyle Lawrie hemen bir gitsin de bulsun birini. Sen git önden. Ha, oradaymış. Of, sıkıştık. Oha Bibi. Yüksek ihtimal öldük. Evet. Şimdi Bibi öldük. Bibi seçiyoruz. Artı yedi kupa güzel. Hatta artı sekiz.
Bibi. Bibi nerede lan? Üf, sekiz yüz kupa yapmışım Bibi'yi ya. Şuradan kredi alayım hemen. Mega kasıyoruz. Bibi bu arada sıkıntı olabilir. Çaldı, full çaldı bir harita. İleride daha sıkıntıydı da aldık. He, şunu alalım. Tamam. Şu şeyimiz olduğu için hızlandırdı bizi barımız. Tamam, gitti. Beni kimse alamaz herhalde ortada ya öyle kolay kolay. Aa, alırmış. Gel hadi. Şurada dok var bu arada, dok sıkıntısı. Hakkı ödenmeyen bir karakter. Ama çok güçlü. Ultisiyle. Gel bakayım. Oo, ileri atamadık. Neyse atarız şimdi. Gel. Aksesuarda bastık şöyle. Gel. Aldık. Nita da <laughs> Nita kendi gitti dışarıya. Oo. Chess. Beni kim öldürdü? Surge mü? Tamam, Surge seçiyoruz. Artı altı kupa ve ustalık sınırına ulaştık. Şöyle bin iki yüz elli altın öf. Surge, Surge, Surge. Bilerek ölmüyorum bu arada kimseye arkadaşlar. Bilerek ölsem konseptin anlamı kalmaz. İstediğimi seçiyor gibi olur. Bu arada sesim çıkıyor mu? Yoksa sesim az mı geliyor? Yorumlara yazın. Ben de artık dikkat edeceğim sesime. Videolardaki. Ya Surge çok yavaş ya. Sallanıyor. Hadi gel. Gel hadi. O çalıdan çıkıyormuş bir de. Bir korkarım. Şey bir gitse. Heh, Lollipop öldü. Tam aksesuar basma yeri değilmiş. Çünkü sıkışıyoruz şu an. Yukarıdan biri çıksa ölürüz.
Leon sıkıntı. Sıkıntı değil artık. Alırız. Gel lan hadi. Tamam. Diğerine gittim. Hemen şunu bir kıralım. Tak. Hayır ya Leon. Hesabımı on üzerinden puanlar mısınız bu arada? Gerçekten maşallah hiç yorum falan atmıyor ki. Beğenmiyorlar da. Şu an sinir oluyorum. bin altı yüzlerde izlenen iki tane videom var. Ama yedi abone toplam. Daha çok videom var da yüzden fazla izlenen. En son attığım video bile yüz, yüz izlendi. Shorts var. En son yüklediğim on. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Atlayabilir üzerime. Atlayamaz ya da. Atlama ne olur. Heh. Bu videodan sonra bir tane daha hemen ardından böyle bir aynı konseptte bir video atacağım. Aynı içerik yani. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kullanıyorsanız kullanın. Şimdi Leon'un mermisini siz aşağı sıkıyorsunuz ya. Sola doğru ilerlerseniz her yere yayılıyor. Normal durursanız az bir şey yayılıyor. Ama sağ tarafa doğru yürürseniz düz sıkınca hepsi dümdüz gidiyor. Düşmanlara yayarak sıkacaksanız sola yürüyün. Tek bir yere vuruyorsanız sağ. Bu da size şey mi olsun? Taktiğim. Bak sağ solda, ay aşağı yukarıda da aynı taktik. Yukarı giderken düz, aşağı giderken yayılıyor. Oo, çok kötü yerdeyiz. Hayır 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 ya. Neyse bir sonraki oyuna başlıyoruz hemen. Bu arada arkadaşlar burada üç tane birikmiş şey. Hemen bunları açalım beraber. bin altın. Bunu da beş parmak birden açalım. Gizemli. Beri verdi lan, beri verdi. Oo, videoda beri çıkardık. yirmi beş bin kupa yapma videosu mu gelsin? Yoksa konsept mi? Bugün üç dört tane video atacağım yirmi beş bin yapmak için. Hadi bakalım. Beri de çıktı. üç tane sıfır kupa karakterim var. Biri sekiz kupaymış. Bonnie, Maple, Berry. Üçü de destansı. Beni kim öldürmüştü bu arada? He, şey de öldürmüştü beni değil mi? Shade. Shade nerede lan? He. Tam dört yüz kupa yapmışım.
Lan bu arada ben önce iki bin üç yüz doksan altın değil miydim ben? Şuradaki altın gelmedi bana herhalde. Neyse. Hemen başlıyoruz. Video on beş dakikaya geçmemeli bu arada. Geçerse yayınlayamıyoruz. Niye ben de bilmiyorum. Y T'nin saçmalıkları. Bir tek bende oluyor arkadaşlar herhalde. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Tam uyuyor. Baksana şu yuvarlığa. Lan dondu. Heh. Baksana tam uyuyor. Şeydim benim aksesuara basınca. Aa, bot attı lan, ne güzel. Botları da ölmeyiz inşallah. Sen ciddi misin? Neyse ben şimdi kupa kasmam lazım. İnşallah linç yemem botu öldüm diye. Messi destansı ya. Ben destansı bir şey seçiyorum gene şehit hadi. Şu botlar boşa gitmesin bari. Kupa kasım. Gerçek görüyormuş bir de ya. Evet, yüksek ihtimal gerçek. Oğlum valla bazı şıklara gittikten biraz sonra herkese vardı şu sonsuzluk ve ötesini. Şimdi anından acilleşti lan. Aha Griff. Beleş. Şuradan kesin de bir anda gelirse oyuna. Yoksa Griff yakından öküz gibi vuruyor. Edgar üzerime uçarsa sıkıntı. Ultisi dolduğu an kaçmam lazım. Hop. Gel. Kaç Yusufi. İşte bu. Tek taşla iki kuş, tek ultiyle iki kill. Benimki de böyle. Gel buraya. İşte bu. Tara Amber'ı kesti. Okey. İlk dörde girdik. Ha, Carl. Gel. Oo, tara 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 ya tara ya. yedi yükü oldu adamın. dört yükü varmış zaten. Ultiyle direkt öldüm. Son maç yüksek ihtimal. Ben Tara kesti. Hemen Tara'yı seçerim. Sonra bir tane daha video çekeriz. Ve yirmi beş bin kupa videoları gelmeye başlar. Sonra da. Tara nerede lan? Hızlı seçmem lazım.
İki buçuk dakikada inşallah maç biter, yoksa videoyu yarıda bırakırım. on beş dakika olmamalı. Taran kostümü nasıl arkadaşlar? Çok olmadı, çıkaralım. Squad Buster şöyle. Şöyle. Abo. Ölüyorduk az kalsın. Oradan mı? Şurada şöyle sıkıştık bu arada. Tamam, kurtulduk. Şöyle gel. Ultim var, gelirse direkt ölür. Tak. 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 Bir buçuk dakika kaldı lan. Hızlı olmam lazım. Şöyle hemen şuraya koyayım da daha gözüme çarpsın. Ortaya giriyorum arkadaşlar. Oyun hızlı bitsin. Şöyle aksesuar bastık. Oha. Aha kestik. Okey. Colt'tur Colt. Şunu alayım. Ah be. Arkadaşlar video bu kadardı. Diğer videoya Colt'la başlıyoruz. Hepinize görüşmek üzere. Şunları aç. Yine beş parmak. Yine gizemli. Beş parmak buradan basınca arkadaşlar vallahi gizemli geliyor hep. Neyse hepinize görüşmek üzere. Bay bay.